Hayırlı olsun başkanım. Sağ olun, teşekkür ederim.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Hanefi Öksüz, Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu ve Yönetim Kurulu üyeleri otuz bir Mart yerel seçimlerinde halkın teveccühü ile Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçilen Fırat Görgel'e hayırlı olsun ziyaretinde bulundu.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Sağ olun.
Ziyarette Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetimi, Başkan Görgel'e seçilmesinden dolayı tebriklerini ileterek başarılar diledi.
Bu ay Bunlardan boşanmalar var. Bunlardan boşanmalar var. Onları tamamlayacağız inşallah.
İki taraf arasında yapılan görüşmede şehrin ekonomik ve sosyal kalkınması için işbirliği ve ortak projelerin önemi vurgulandı.
Ben zannetmiyorum yani bu yeni dönemde öyle tabii farklı siyasi partilerden oluştu mecliste.
Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel de ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek iş dünyasıyla yakın işbirliği içinde olacaklarını belirtti.
Sayın Meclis Başkanımıza, Yönetim Kurulu Başkanımıza, tüm yönetim kurulu üyelerimize çok çok teşekkür ediyorum. Ee, uzun zamandır tanıdığımız zaten abilerimiz, arkadaşlarımız e, beraberce e, daha birçok ortamda beraber olduğumuz insanlar. Ben e, bu ziyaretlerini de çok anlamlı buluyorum. Sağ olsunlar her, her süreçte bizlere destek vermişlerdi. E, bugün de e, hayırlı olsun ziyareti olarak e, sağ olsunlar bizleri ziyaret ettiler. Şehrimizin her sorunuyla alakalı, başta sanayisi olmak üzere ama diğer bütün konularıyla da alakalı hem de istişare etme imkanı bulduk bu vesileyle. Ben tekraren kendilerine ziyaretlerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah şehrimiz için hem Büyükşehir Belediyesi hem diğer e, şehrimizdeki kurumlar, iş adamlarımız, e, Sanayi Ticaret Odamız e, hep beraber e, yeni Kahramanmaraş'ı inşa etme noktasında çok önemli işler yapacağımıza inanıyorum bu dönem içerisinde. Uyum içerisinde çalışacağımıza inanıyorum.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu ise şehrin kalkınması ve refahı için iş dünyasıyla yerel yönetim arasındaki işbirliğinin önemini bir kez daha vurguladı.
Ticaret ve Sanayi Odamızın yönetim kuruluyla beraber başkanımıza bir hayırlı olsun ziyaretine geldik. Kendisini zaten yakinen tanıyoruz. Geçmişte de birçok görevlerde bulunduk. Sevdiğimiz, saydığımız bir arkadaşımız. Hem şehrimize dair hem de iş dünyasını ilgilendiren birçok konularda da ciddi manada istişare etme fırsatı bulduk. Biz inşallah yeni görevinde başarılar diliyoruz. Bundan sonra da her konuda kendisine destek olduğumuzu ve olacağımızı da beyan ediyoruz.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Hanefi Öksüz de Başkan Görgel'e yeni görevinde başarılar diledi.
Başkanımız zaten Ee, çok yakın dostumuz, iş dünyasının yakın dostu. Ee, biz onun başarılı olacağına inanıyoruz. Dua ediyoruz. Çok e, kolay bir ortam değil şu anda. Ama iş dünyası olarak da her zaman birlik ve beraberlik içerisinde belediye olsun, ticaret sanayi odası olsun, diğer iş dünyası olsun birlikte çalışmaya hazırız. Tekrar başkanımızı tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Başarılar diliyorum.